Değerli dostlar, bugün İbrahim Ünal hocamla birlikte çocuklarımızdaki gece korkularını konuşuyoruz. Sizden gelecek telefonları bu bölümde bekliyoruz. Biliyorsunuz 312 alan kodumuz, 341 20 40 telefonlarımız. Evet İbrahim Hocam. Gece korkularını konuşmaya devam ediyoruz. Bir başka farkında olmadan yaptığımız şey çocuklarımızın korkularını yenmek için onların üzerine üzerine gidiyoruz. Böyle alt edebilir çocuklarımız korkuyla, düşüncesiyle. Evet, nasıl yenebilir çocuklarımız bu korkuyu? Onlara neler yapabiliriz? Anne baba nasıl yardımcı olabilir? Hangi durumlarda psikoloğa ya da psikiyatriste gideriz?
Evet.
Nasıl yardım alırız?
Spotta da vardı ya, çocuklarımıza korkulacak bir şey yok demeye gerek yok. Korkulacak bir şey var.
Evet.
Var çünkü.
Var. Çocuğun dünyasında var.
Çocuk, bunun üzerinde konuşabiliriz. Burada kısa vadeli bir tutumumuz olabilir, bir de uzun vadeli. Uzun vadeli tutum şu. Neler sebep olabiliyor? Bu çocuk neden acaba okuldaki arkadaşlarının anlattığı bir hikayeden mi etkilendi? O arkadaşlarının birinin şiddet göstermesinden mi oldu? Diye bir taraftan ağır ağır, ağır tempoyla sebepleri araştırmaya başladık. Bir taraftan da ilk müdahale diyelim ne yapılacak? Anlat bakalım. Yani nasıl bir şeydi gibi çocuğa anlattırabiliriz. Yani korktuğu bir durumu, ha ya ben küçükken bende de olurdu. Bir sohbet, bir sohbet havası içinde. Burada anne babaların en çok yaptığı hata, çocukları ya yatağına gidip orada odasında yatıyorlar veyahut da kendi yataklarına alıyorlar.
Evet. Peki ne yapmak lazım?
Bunu yapmamak lazım. Bir. Şimdi bu kesin karar mı? Evet. Son karar. Çocuğumuzun odasında yatmıyoruz. Ya bu kadar zalimlik olur mu? Bu kadar insafsızlık olur mu? Yani kendi çocuğumuzun odasına gidip de yatmayacağız. Ona yardımcı olmayacağız. Olur mu böyle bir şey? Ya yapacaklarımız var, onu söyleyeceğiz. Ama burada mutlaka neden böyle söylüyoruz? Çocuk bu bahaneyle alışkanlık yapar. Yani anne babanın odasına gelip yattığı zaman ertesi gün bir daha, ertesi gün bir daha isteyecek. Her fırsatta sizin kararlılığınızı görürse çocuk gelmeyecektir artık. Gelmeyecektir. Bunu böyle bilelim. Peki ne yapılabilir bu oda meselesinde, ne olacak o zaman? Bir kere çocuğumuzun odasının ışık düzenidir vesaire, bütün bunları kontrol ederiz.
Diyelim ki karanlık bir oda meselesinde icabında bir yan odaya gitmeye çocuğumuz korkuyorsa odanın ışığını açarız, beraberce gideriz. Bak seninle beraberce gidelim. Bas düğmeye. Yani boyu yetişiyorsa bastı. Bak. Hiçbir şey yok. Kapat düğmeyi. Her zaman biz düğmeye bastığımız zaman ışık yayılır. Düğmeye tekrar bastığımız zaman karanlık olur. Gece de böyledir.
Yani hocam, evet, korkusunu görmezlikten gelmek de çare değil.
Hayır.
Korkunun üzerine gitmeye zorlamak da çare değil.
Her problem anneden babadan vakit almaktır. Çok vakit değildir esasında. Eğer siz bu işin usulünü bilirseniz ömür boyu bunu çekmezsiniz. Eğer yanlış metot uygularsanız ömür boyu hem siz sıkıntı çekebilirsiniz hem çocuğunuz sıkıntı çeker. Burada yani yatağınıza almamak, odasında kalmamak, kalmamak derken sabaha kadar kalmamayı bahsediyorum. Bütün bunları uygularsanız bir süre uyguladığınız bu güzel metot çok ömür boyu semere verecektir bizim için.
Peki uyuyana kadar onun yanında kalınabilir mi?
Yani, tabii, tabii, tabii.
Peki bu da onda alışkanlık haline gelmez mi?
Hayır efendim. Bu günlerde zaten şöyle bir durum var.
Evet.
Çocuklarımıza biz masal okumalıyız, yaşlarına göre kitap okumalıyız, hikaye anlatmalıyız, onlarla neşeli vakit geçirmeliyiz. Böyle bir standardımız belki de vardır. Ne yaparım? Buradaki fark biraz fazla olur. Biraz fazla olabilir. Ben herhangi bir durum olursa seslenirsin, ben yine gelirim. Ben yine gelirim. Haberin olsun. Allah'ın izniyle hiçbir şey yok. Yani tarzında böyle konuşabiliriz. Yani bu tabii illa da %100 her şey böyle milimi milimine %100 doğru olmayabilir uyguladığımız şeyler. Ama genel itibariyle bizim bunları bilmemiz gerekiyor. Yani orada onun odasında kalıyoruz, nöbet tutarız kendi aramızda. Ve mümkün mertebe çocuklarımızı, zaten normal olan da budur, sünnet olan da budur. Yemekten sonra hemen yatmamak. Yani tok karnına birdenbire pat diye yatmak hoş değil. Niye? Bunu Ramazan'da görüyoruz. İster istemez sahurlarda biraz yatmak istediğimiz zaman kısa gecelerde ondan sonra rüyalar görmeye başlıyoruz. Böyle bir durumla karşılaştığımızdan dolayı çocuklarımızı hemen yemekten sonra yatırmamalıyız. Biraz onlarla eğlenmeliyiz, vakit geçirmeliyiz, hoş sohbet etmeliyiz. Dizimizden, maçımızdan vesaireden biraz fedakarlık etmeliyiz. Çocuğumuzla beraber olmalıyız.
Evet, evet.
Evet.
Evet, şimdi bir telefonumuz var. Alo.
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 Ayşe Hanım.
Efendim.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hayırlı günler, hayırlı yayınlar.
Teşekkür ederiz, sağ olun, sağ olun, buyurun.
Benim bir sorum olacak da. Benim küçükken kızım böcekten korktu. Şimdi 10 yaşında hala korkuyor. Evde pek problem olmuyor çünkü ailesi olarak biz bildiğimiz için. Ama okulda falan şey yapıyorlarmış. Bir küçük böcek falan bulunca çocuğun korkusunu anladıkları için arkadaşları şaka mahiyetinde üzerine üzerine daha fazla götürüyorlarmış. Bunun için de çok korkuyormuş.
Evet.
Evet.
Bir bunu soracaktım hocam. Bir de zamanınızı almak istemiyorum. Bir de şey soracaktım. Bir de bir çocuğum daha var. O da aşırı 2 litre süt içiyor günde. O da kansızlığa yol açıyor. Ama bu sütü içmemesi için de korkutmaya çalışıyorlar çevremdekiler de. Bu doğru mudur?
Mesela nasıl korkutuyorlar?
Ya çok süt içersen seni amcalar alır gider veyahut da seni kapalı bir yere koyarlar. Böcek çıkar. O şekilde.
Ha, bu öncekine de böcek böyle dendi miydi?
Onda balkonda gördüğü bir böcekten korktu.
Ha.
Ya bir şey yok desek de anlamadı. Yani çok küçüktü korktuğunda, hala korkuyor.
Evet, evet.
Bu kadar hocam.
Peki Ayşe Hanım, 2 litre süt içen çocuğunuz kaç yaşında?
4 yaşında.
Süt içince yemek mi yemiyor?
Hiç yemek yemiyor. Sürekli süt. Sürekli süt. Sabahtan başlıyoruz. Sabah mesela sabah ezanına 15 dakika kala kalkıyor. Akşam 11'e kadar yatıncaya kadar süt. Başka bir şey değil.
Peki.
Aklı fikri sütte.
Peki.
Peki hiç başka şey yediremiyor musunuz?
Bazen zorla da olsun yediriyorum.
Evet.
Peki. Peki Ayşe Hanım.
Çok üstüne gittiğim zaman da çok ağlıyor. Çok hırçınlık yapıyor. Ya oyuncaklarını vurup kırıyor veyahut da bizlere dayak falan atmaya çalışıyor.
Peki. Peki Ayşe Hanım, teşekkür ederiz katıldığınız için. Bizi izlemeye devam edin. Bunları cevaplayacağız inşallah. Evet hocam.
Evet.
Şimdi telefonumuz yok.
Evet. Şimdi bu temelinde yani sadece bir böceği görmekle olduğu kanaatim yok. Yani ikinci çocuğa bunu söyleyenler var. Yani biz bir şeyi yaptırmak için başka bir mesele mesela öne sürmeyelim. Şimdi aynı bir ailenin çocukları olduğu için biraz karışık söyleyeceğim. Siz eksik kalırsa bana hatırlatırsınız. Mesela 4 yaşındaki çocuğa süt başka şeyler de yedirebilmek için fazla süt içmesini korku haline getirmeyelim biz.
Evet.
Yani çevredeki insanlara buna devam edelim, bunu söyleyelim. Yani bunu kardeşimiz söylüyorsa, babası söylüyorsa, başka eniştemiz söylüyorsa çocuğumuza böyle şeyler demeyelim.
Çünkü bir iyilik yapacak derken, yapalım derken başka bir kötülük yapıyoruz çocuğumuza.
Doğru.
Yani işte böcekten korkutmuş oluyoruz.
Vesaire de. Evet.
Mesela bunu çocuk artık 4 yaşından itibaren anlayabilir. Bak yavrum, bizim kaç tane şey yiyoruz. İstersen sayalım. Yani babanla benim kardeşin yediklerini sayalım. Şu, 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 şu. Diyelim ki 20 çeşit yiyecek sıraladık. Yani biz demek ki bizim ihtiyacımız vardır. Bizim bedenimizin buna ihtiyacı var. Senin de buna ihtiyacın var. Bunu da yemen lazım. Hırçınlık yapıyorsa bizim genel olarak uyguladığımız metotlarla ilgilidir bu. Yani çocuğumuzun diyelim ki bize vurmasına müsaade etmeyelim. Yani hayır vuramazsın anneye gibi. Bunu hep beraber bunu yiyeceğiz. İçme, yani bu kadar süt verme gerçekten zararlıysa, süt konusunu çok bilmiyorum. O zaman bizim kendimize göre bir metodumuz olacak. Kendimize göre bir metodumuz olacak. Bu metot yani uyguladığımız, bak herkes yiyecek bundan.
Hocam şöyle yapalım mı? Telefonumuzu alalım isterseniz, müsaade ederseniz cevaplamaya devam edelim inşallah.
Tamam. Tabii, tabii. Tabii. Tabii.
Dostumuzu bekletmeyelim. Alo.
Alo.
Hülya Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar, hayırlı günler.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Buyurun.
Ben hocama bir şey sormak istiyorum.
Buyurun, dinliyor hocam.
Benim 11 yaşında oğlum var. Biz hala oğlumla birlikte yatıyoruz. Ama biz eşimden ayrıldık. 2 yıla yakın oldu. Babasından ayrıldıktan sonra benimle yatmaya başladı. Korktuğunu söylüyor. Aynı evin içinde tuvalete dahi, mutfağa dahi gitmeye çok korkuyor. Yani ben bu konuda ne yapabilirim? Bir de başka imkanım da yok. Oda imkanımız yok. Biz anneanneyle dedeyle kalıyoruz.
Peki
Yani üçümüz aynı odada yatmak zorundayız. Bir de kızım var.
peki üçünüz aynı odada.
Evet ama kızımın yatağı ayrı. İşte oğlumla ben mecbur aynı yerde yatmak zorundayım. Başka imkanım olmadığı için.
Ha, kızınızla beraber yatıyorsunuz.
Hocam.
Aynı odadayız kızım, oğlum, ben. Ben oğlumla birlikte yatıyorum.
Kızınız kaç yaşında Hülya Hanım?
17 yaşında.
Yani siz oğlunuzla aynı yatakta mı?
Evet hocam maalesef.
Hayır, bugünden itibaren kesinlikle ayırıyoruz.
İşte imkan yok hocam, ortam yok.
İmkan var. İmkan var. Yani imkanı bulacağız.
Hı hı.
Yani bunu yani biraz düşünme fırsatım olsa bu imkanı söylerim de Siz kızınızla bile yatamazsınız.
Biliyorum hocam, doğru olmadığını biliyorum.
Yani dinin hükmü bu. Kızınızla bile aynı yatakta yatamazsınız. Kaldı ki oğlunuzla zaten ergenlik yaşına girdi mi?
Yok, girmedi henüz hocam.
Ha, girmedi. Evet. Ergenlik yaşına da hani girmediğinde o kadar değil de ergenlik yaşında olduğu zaman kesinlikle zaten olmaması gerekiyor. Şimdi aynı odada yatmanızda bir mahsur yok. Yani onu söyleyeyim. Neyse fazla ben bekletmeyeyim o zaman da biz sonra devam ederiz.
Hocam işte biz babayla ayrıldıktan sonra benimle yatmaya başladı.
Peki Hülya Hanım.
Yani korktuğunu söylüyor. Dediğim gibi aynı evin içinde tuvalete dahi tek başına gidemiyor.
Tabii. Ha, evet, evet, peki.
Yani onun verdiği bir şey olabilir mi bilmiyorum ama.
Anladım, anladım.
Tamam Hülya Hanım. Teşekkür ederiz katıldığınız için. Bunları cevaplayacağız teker teker. Bir telefonumuzu daha alalım hocam isterseniz.
Evet.
Alo.
Alo.
Sara Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Buyurun. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hocama sorularım olacaktı benim bu konuyla ilgili.
Dinliyoruz sizi. Buyurun.
Benim iki tane, bir kızım bir oğlum var. Biri 7 yaşında, biri de 4 yaşında. Bunlar ikisi de yani kesinlikle hani gece aranın lambası açık olmadan yatamıyorlar. Yani illa hani açık olacak. Ben bazen mesela gece uyandığımda kapatıyorum hani en ufak çişe falan kalktığında kızım. İşte lambanın açık olduğunu görmeyince hani anne lambayı aç diyor. Karanlıkta odayı göremiyorum diyor. Ondan sonra bir de oğlumun tekrar bir şeyi var. İskelet korkusu var. İskeletten korkuyorum işte ölülerin iskeletinden. Anne işte ölülerin iskeleti canlanırsa birkaç çizgi film izlemişti. Ondan herhalde etkilendi. İşte canlanır da beni korkutur mu?
Evet.
Gece bazen gözleri rüyama geliyor.
Evet.
Evet.
Böyle bu tür korkuları var.
Evet. Sara Hanım, kızınız kaç yaşında, oğlunuz kaç yaşında dediniz?
Ne yapabilirim? Evet. Kızım 4 yaşında, oğlum da 7.
Tamam.
Tamam.
Peki. Teşekkür ederiz Sara Hanım.
Tamam, çok sağ olun. Allah razı olsun sizden. Hayırlı yayınlar, hayırlı programlar.
Sağ olun. Sağ olun. Sizden de sağ olun. Evet hocam, isterseniz bunları cevaplayalım.
Evet. Tabii. Biz hatırlar mısınız arada bir odada bu kadar insan hala kalıyor mudur diye hani bir kendi aramızda bir sohbet ettik ya.
Vaktimiz de kalmadı diye konuşurken evet. Evet, bazı sebeplerden dolayı da evet.
Durumlar, sebepler olabilir de, zaruret de olabilir, icap edebilir de.
Hı hı hı.
Ben bütün bunları anlıyorum.
Hı hı.
Fakat yani bir şeyde benim şunu bilmemiz lazım. Bizim imtihanımız bu.
Evet.
Ayrıldık. Biz anneannemizin yanındayız. Şey müsait değil burada. Burada biz en uygununu nasıl yapabiliriz sorusunun sorulması lazım. Biz yine hemen ilk izleyicimize dönerek oradan devam edelim.
Ayşe Hanım.
Atlamadan devam edelim. Şimdi çocukları korkutucu sebeplerden bir kere uzak kalmamız lazım.
En sonunda belki unuturuz, zaman kalmaz diye şimdi şunu söyleyeyim. Bu gece korkularında mesela gece terörü dediğimiz bir durum vardır. Yani şiddetle bağırarak kalkma gibi. Yani kabuslar sonucunda bağırıp çağırarak kalkma gibi. Kime gidilecek meselesi biraz. Yani burada nöroloji gerekebilir. Yani beyinle ilgili problemler olabilir. Bu doktorlara gitmemiz lazım. Ama korkuların genel itibariyle bizim psikologlara gitmemiz gerekiyor. Onlar, psikologlar herhangi bir hastalıklı durum varsa belki nörolojiye gönderecek, belki çocuk psikiyatrisine gönderecek çocuklarımızı. Arayan bütün bu dinleyicilerimiz, bizim soru soran kardeşlerimizin hepsi bizim biraz sonra söyleyeceğimiz, bir kısmını söyledik, bir kısmını da inşallah söyleyeceğiz. Annelerin, babaların yapabileceklerini yaptıktan sonra uzmana gitmek gerekebilir, onu söyleyeyim. O da psikologlar olacaktır. Bunların aşırı derecede olanları nöroloji veya psikiyatri bölümlerine olması gerekiyor.
Israrla süt içmesi veya herhangi bir bağımlılık.
Şimdi ısrarla mesela bu çocuğumuzun çocuk doktoruna götürülmesi gerekir. Ve gerçekten doktorla görüşerek bu zararlı mı değil mi? Yani buradaki benim tavsiye edebileceğim çözüm şudur. Alternatif yiyecekler çocuğa sunmak ve bunları cazip hale getirmek. Hani biz şöyle diyoruz ya, çocuk ıspanak, pırasa vesaire yemiyor. Bunları ne yapın diyoruz? Börek yapın, bir şeyler yapın. Arada mutlaka bunları vermeye çalışın. Diyelim ki brokoli çok tavsiye ediyorlar ama çok lezzetli gelmiyor insanlara. Ama bunun böyle limonlu vesaire salatası olduğu zaman da hoş oluyor. Bunun gibi anneler iyi takip etmeli bazı yemek programlarını. Yani çocuklarımız açısından söylüyorum bunu. Yoksa iyice obeziteye çıkmamak lazım, ayrı konu. Bu artık alternatifler çok. Çocuklar bir de evde uyguladığımız güzel disiplin. Yani bizim evde kurallar, herkes her şeyi yemez ama bazı ortak yiyeceklerimiz vardır ki bunların yenmesi gerekiyor tarzında yaklaşmak. Ama işinden çıkılmadığı zaman da psikoloğa gidilmesinde fayda var.
Evet. Evet Hülya Hanım.
Korku herhalde mesela o böcek korkusu vesaire gibi durumlarda bu abartıya gidiyorsa yine oraya gerekiyor. Altta yatan sebepleri gidermeye çalışıyoruz ve zaten bu Ne insanlar okullarda bilhassa korktuğunuzu bildi mi, ne o şeftali falan deyip de insanların aynı onun gibi
Bir uzmandan yardım almak gerekiyor. Evet, çocukların, insanların zayıf tarafına herkes yüklenir, doğru.
zayıf tarafını,
Çocuklara da böyledir, büyüklere de böyledir. Tiki olanların üzerine üzerine gidildiği gibi.
evet.
Evet hocam, Hülya Hanım'ın, yine Ankara'dan arayan Hülya Hanım'ın biraz değinmiştik. Hani aynı odada uyumak mecburiyetindeler.
Evet.
11 yaşında oğlu, evet büyümüş. Buna nasıl,
Bu şimdi şöyle bir durum. Bu iyi alamet değil. Yani bunun çözülmesi gerekiyor.
yani anneye çok bağımlı olması.
Şöyle bir şey. Bu tarz ailelerde problemler çok konuşuluyor. İcabında yani baba mesela çok zulmetti diyelim. Öyle belki değildir de öyle olduğunu düşünelim. Artık baba aleyhinde konuşmuyoruz. Babayla görüşmeyi bile sağlayacağız zaman zaman. Kopmayacak. Yani babayla ne olursa olsun babadır. Yani benim gördüğüm, şahit olduğum durumlar baba anne düşmanlığı çocuklara veriliyor. Kendi tarafına desteklenmesi için bu kendilerinin de aleyhine oluyor. Adeta yükü arttırıyor. Kendi yüklerini arttırıyor. Şimdi dolayısıyla şimdi böyle bir durumumuz var bizim. Bu sıkıntıyı biz nasıl aşacağız? Efendim, icap ederse çalışacağım, iş bulacağım, iş arayacağım, yardım kuruluşlarına gidip yardım alacağım ihtiyacım varsa. Bu izzetsizlik değildir. Yani kendi durumumuzla ilgili bir şeyler yapacağız.
Evet, yani yere de yatak yapabilir.
Yeni bir... Evet, tabii.
Yani ilk etapta bir önlem olarak.
Tabii. Yani şimdi böyle biz tabii bizim programlarımızda böyle bir şey yapılmıyor. Yani başka televizyonlar yapıyor yani. Hemen böyle bir şeye yardım, ben yardım etmek istiyorum. Bizim buna ne vaktimiz var, ne biz ilgilenebiliyoruz. Biz işin başka bir yönündeyiz. Bunu yapan yerler de var.
Peki yardım almalı mı hocam? Yani uzman yardımı gerekiyor dediniz.
Uzman zaten o şimdi ben zaten hep bizim yapabileceklerimizi, yapılabilecekleri biz söylüyoruz.
Hı hı.
Gerekiyor.
Gerekiyor.
Gerekiyor. Yani şimdi şöyle ben duyuyorum, yeşil kart kalkıyor, işte ayda şu kadar yatırırsanız devlet bakıyor. Yani var burada çok yığınla hastaların gittiği yerlere değil de biraz kenarda köşede görünen hastaneler var şimdi. Oralarda hasta olmuyor icabında. Gitmek lazım. Yani kapıları zorlamak lazım. Biraz çekingenlikten hakkımızı, en azından hakkımızı iyi almaya çalışacağız. Hakkımızı kullanmaya çalışacağız. Bunu biz yapmalıyız. Şimdi Yatak işine artık bir daha tekrar girmeyelim.
Evet hocam. Son olarak İstanbul'dan arayan Sara Hanım. İki çocuğu varmış. Biri kız biri oğlan. 7 ve 4 yaşlarında. Evet, karanlıkta yatamıyorlar, ışıksız yatamıyorlar. Ve oğlunda iskelet korkusu var.
Evet, yani herkesin biz yoklasak kendimizde bir benzer şeyler olabilir.
Ne yapabilirim? Benzer şeyler var.
Mesela şöyle bir yol, yani biraz belki şimdi gerekmez de, yani kendimiz elimize bir iskelet alıp böyle takma sökme gibi hani böyle oyuncak şeyler varsa bunların yapılması mümkün olabilir. Çocuğumuzun zaten esasında şunu da bilmemiz lazım. Yani ışık bize zararlı. Yatarken yani bunu biz ilmen söyledik zamanında programımızda.
Evet hocam, kanser riskini artırıyormuş ışık.
Bunu belki çocuklarımız daha bunu anlayacak seviyede değil. Biz bunu bilirsek ona göre bir ara ışığının yanmasında bir mahsur yok.
Evet.
Yani çocuklarımız eğer korkuyorsa birdenbire kalktığı zaman belki bir yere çarpacak. Ara ışığının olması normal. Ama kendi odalarında olmaması. Zaten anne çocuğumuz yardım istediği zaman gidiyormuş. O 4 yaşındaki çocuğumuzun problemi neydi?
Hocam 7 yaşındaki oğlan işte iskelet korkusu vardı. Filmden dolayı bir film seyretmiş. Mumyalarla alakalı filmler böyle oluyor. Onu 4 yaşındaki çocuğun, yani çocukların her ikisinin ortak korkusu işte ışıksızlık korkusu, karanlık korkusu ve büyük olanın iskelet korkusu.
Evet. Şimdi şu, ben o zaman genel olarak söyleyeyim.
Bu minvalde.
Hem diğer izleyicilerimiz hem onlar için olsun. Bir kere böyle durumlardan dolayı genel olarak aşırı kollayıcı olmayacağız. Böyle durumlar olduğu zaman da aşırı kollayıcı olmayacağız. Yani artık bir sığınak gibi hemen koş koş gel. Ama temel sebeplere eğilmeye çalışacağız. Yani bu çocuklarımız neye korkuyor? Bu korkuların sebeplerini anladıktan sonra onları gidermeye çalışacağız. Neşeli ve huzurlu ortam meydana getireceğiz. Neşeli ve huzurlu ortam. Gülüp geçivereceğiz bazı şeylere. Takılmalar yapabilir çevremizdeki insanlar. Ya bir böcekten dolayı ya bir iskeletten dolayı, aa bak falan diye çocuklara böyle korkulu durumlar olabilir.
Hayalet korkusu. Evet.
Çizgi filmler
Evet.
konusunda biraz daha hassasiyet göstereceğiz. Bence annelik, babalık bize evimizin içinde şehitlik mertebesini kazandıracak duruma gelmiştir.
Ne dedim ben? Niye böyle dedim? Ben kim oluyorum?
Evet, nasıl oluyor? Nasıl oluyor hocam?
Ya nasıl biz cephede gidip atalarımız savaştılar, şehit oldular, gazi oldular. Biz de evimizin içindeki çizgi filmlerle mücadele ederek, yani korkunç filmlerle mücadele ederek
Hani büyükler için olan korku filmlerini bir kenara bıraktık. Çizgi filmlerle bile mücadele etmek gerekir.
etmemiz gerekiyor ve bu çocuklarımızı bunların hıncından, bunların silahlarından, bunların tahribatından kurtarabilirsek belki de şehitlik mertebesini kazanacağız. O da öyle kolay değil.
Bunlar da kötü, çocuklarımıza kötülük yapan şeylerle mücadele etmek, değil mi?
Evet. Tabii tabii. Onun için
Kötülük yapıyor bunlar.
bunların bir kere çok rolünün birikim oluyor, birikim. Oluyor oluyor. Bir sene sonra aşırı bir şey, ya iskelet ya şu bu artık tetikleyen bir durum oluyor. Onun için mücadelemize böylece devam etmeliyiz.
Evet değerli dostlar, bugün İbrahim Hocam'la birlikte çocuklarımızdaki gece korkularını, karanlık korkusunu konuştuk. Efendim, iki şey başarıyı mutlulukla beraber yakalamanın sırrıymış. Sorunun değil çözümün parçası olmak, hayata farklı bakış açılarıyla bakabilmek. Evet, özgüvenli, başarılı, korkusuz, cesareti yerinde kullanmayı bilen çocuklar yetiştirme gayreti ile efendim Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.